<laughs> Hepinize selamünaleyküm, merhabalar sayın seyirciler. Nasılsınız? Umuyorum, sanıyorum iyisiniz diyeceğim de hep aynı girişler, hep aynı. Ama gençler, bu arada ben dün bir tane video çektim ama yayınlamadım. Neden yayınlamadım? Bu videoda kırk iki yaşında bir tane arkadaşla tanıştım. Ben şimdi size işin özetini geçeyim. Siz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arkadaşın konuşması falan benimle aynı düzeyde. Urfalı kendisi. Videoyu paylaşmadım. Hatta videonun yarısında kaydı kapattım. Adama iyi niyetle yaklaştım. Neden? Uzun zamandır benden Cansu'nun videosunu istiyordunuz. Hani Cansu nerede? Niye kimseye böyle sataşmıyor, etmiyor gibisinden konuşmalar, yorumlar görüyorum. Benim de aklıma bu geldi. Dedim ki Cansu dedim, böyle böyle biri var. Ben bir video çekmek istiyorum. Hemen abi dedi. Sen de istediğin zaman beni çağır dedi. Problem yok. Hatta ben iki üç saattir oyuna girip çıkıyorum. Hasan oyuna girdi mi girmedi mi gibisinden kontrol edip çıkıyorum. Şu an oyunda girince direkt kaydı açtım ve videoya girdim. Şimdi Hasan ambara girmiş. Hasan'ı buraya çekeceğiz. Zaten dün ben ona baya bir iyi niyetle yaklaştım. Ve Cansu'yu çağıracağım. Bak emin olun çok güzel bir şey olacağını biliyorum. Şimdi V P Baboş. Selam aleyküm. Beraber oynayak. Oynayak. Zaten ben Cansu'yu aradım. Cansu lobide bekliyor. Cansu'yu ben ilk başta çekeceğim. Sonra film kopacak sayın seyirciler. The person have court is trusted moment. Çekirdekleri alın, kolaları, çayları, bisküvitleri alın. Sadece filmin keyfini çıkarın. Videoya da like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bak geldi bak. Hazırsanız let us go it the moment. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleyhisselam Hasan, ne yapıyorsun?
Vallahi iyidir ya. Nasılsın? Sen de iyisin inşallah.
Valla ben de iyiyim ya. Ne var ne yok?
Vallahi şükür. Oyun oynuyordum. Tek attım geldim.
He, valla gördüm. Dedim hani dedim dün kafalar uyuştu dedim, en azından dedim beraber oynayak.
Oynayalım oynayalım.
Bana devret, bana devredebilir misin?
Ama siyah de
Heh, devret valla diyorum.
siyah devredim.
Hasan, benim bir tane arkadaşım var.
Efendim?
Ee, yaşı büyük bir tane bayan. Eğer, eğer müsaade edersen kendi halinde bizle oynayabilir mi, rahatsız olmasın?
Evet. Yo oynayabilir. Sıkıntı yok. Benim de bir arkadaşımın kızı var. O da onu da çağırabiliriz. Beraber oynayabiliriz.
E o zaman eşleşmeyi kapatmıyorum. Çağır gelsin. Sen bir ara o zaman.
Abi ben bir arayayım kendisini.
Tamam ara bir ulaşabilirsen gelsin.
O sonra gelecekmiş. Bir elden sonra gelecek.
E tamam o zaman. Benim arkadaş burada zaten. İşi varmış, o sesini açar. Ben eşleşmeyi kapatıyorum o gelene kadar.
Tamam tamam.
Başlattım. Hasan! Hasan! Hasan!
Efendim, efendim.
Ha, bu arada Cansu çok naif, kibar bir hanımefendi. Haberin olsun yani. Her her şeyden anlıyor, halden anlıyor. Benim de bu arada evde bugün misafirler var. Köyden gelmişler. Yani ev kalabalık, ara sıra sesimi kapatabilirim, haberin olsun.
Tamam, tamam, tamam. Cansu hoş geldin Cansu.
Aldık. Dayıcım merhabalar bu arada.
Me M-
Lavabodaydım. Sesi kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın.
yok. Önemli değil.
Ay rütbeli girdik sanırım.
Artık ben atlamayı bilmiyorum. İki numara sen atla.
Cansu hoş geldin.
Bu arada isim neydi? Hoş bulduk dayıcığım.
Benim misafirler var Cansu. Arada bir sesimi kapatacağım, haberin olsun. Fa- biraz uzağa atlayın. Heh, Likorka mikorkaya gidin ki yukarılara atlamayın.
Tamam.
Dayı zaten kasmıyor. İki numara isim neydi bu arada?
Hasan diyebilirsin Hasan.
Ha, iyi. Hasan ismine de bayılırım. Hasanoviç desem olur mu?
Diyebilirsin, sıkıntı yok.
Ha, iyi peki Hasanoviç. Hmm. Nerelisin? Yaş kaç bu arada?
Valla yaşım bayağı bir büyük, yaşım kırk bir.
Ha, iyi. Nerelisin? Nerede oturuyorsun peki?
Ben Urfalıyım.
Dayısız. Hı hı.
Urfa'da oturuyorum.
Orada mı oturuyorsun? Ha, tamam.
Urf Urfa'da oturuyorum.
Ay Hasanoviç, dayıyla ne zamandan beri yakın arkadaşsınız?
Valla yeni yeni arkadaş olduk ama yani bayağı yeni arkadaş olduk.
Aranız
Yeni biz yeni arkadaş olduk ama yani arkadaşlığımız iyi yani yeni arkadaş olduk.
ha, kardeş gibisiniz yani.
Yani kardeş gibiyiz.
Ha, iyi. Güzel.
Ulan daha dün tanıştık bir de la.
Sevindim bu arada.
<laughs>
Dayımı çok sever sayarım ben de ya.
Ben de seviyorum kendisini.
O oyunda çok yardımcı oluyor bana ya.
Benim yanımda kıymet.
Oyunda olsun, realde olsun. Abi kardeş gibiyiz onunla. Ne işle meşgulsün?
Valla köyde çiftçilikle uğraşıyorum.
Hmm, güzel. Evli bekar?
Bekarım.
Bekarım diyorsun.
Evet bekarım.
Güzel. Ben de bekarım.
T- daha talibimi bulamadım.
İnşallah bulursun ya. Sıkıntı yok.
Ne?
Ben de bekarım bu arada. yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. Oğlak burcuyum.
Evet.
Mesleğimi ilerleyen zamanlarda söylemeyi tercih ederim ya. Şu an utanıyorum da.
Niye utanıyorsunuz?
Normalde benim mesleğim çok karışık biliyor musun?
Niye karışık?
Niye karışık? Ya ben bir sürü mes- meslekle uğraşıyorum. Ben normalde hastanede çalışıyordum.
Ya Allah. Evet.
Hastanede çalışırken biraz işlerimin yoğunluğundan dolayı çıkmak zorunda kaldım. Saatler uymuyordu. Orayı bıraktım.
Evet.
Bırakınca çıktım da adam var. Sorry.
Hasan gel Hasan. Geride kalma gel.
Ge- Geliyorum.
Hadi gel Hasan gel.
Ay yardım edin adam var.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Hasanoviç, çiftçilikte neyle uğraşıyorsun?
Geli, geliyorum.
Hadi Hasan gel artık yardıma geliyorlar.
Traktörle çift sürüyorum.
Hmm, Neler neler yapıyorsun çiftçilikte mesela?
Arpa, buğday ekiyoruz.
Başka?
Fıstıklarımız var, fıstıkları sürüyoruz.
Hı.
Sürüyoruz, sürüyoruz.
Meyve sebze falan?
Çiftçi. Meyve, sebze de ekiyoruz. Kendimize kendimize yetecek kadar ekiyoruz.
Ne gibi? Ha güzel. Vallahi işin iyiymiş ya. Para babasısın yani.
Yani köylü iş, köylünün efendisidir.
Bayılırım.
Biz çalışıyoruz, onlar yiyorlar. Biz üretiyoruz, onlar yiyorlar.
Ha, iyi. Satıyorsun yani.
E, fazla oldu mu satıyoruz.
Aha, güzel. Peki patlıcan falan? Patlıcan, pa- patates, soğan, salata, hıyar vesaire.
Onlar da satıyor. Onlar da onlar da satıyoruz.
Ha. Ya sana bir şey soracağım. Bu hani salatalıklar falan geliyor ya hıyarlar.
Evet.
Kalın geliyor. Neden kalın geliyor?
Neden kalın geliyor? Sen kalın hissettiğin için belki kalın geliyor.
Evet. Yok ben yiyince ağzımı fazla açamıyorum.
Normal mi? Normal patlıcan.
Çünkü dudaklarım silikon o yüzden. Çünkü bak m- nasıl diyeyim sana hayatım.
Aman yarabbim.
Hani büyük geliyor, kalın geliyor.
Hani salatayıp tuzlayıp da yersin mis- misal. Ben soyuyorum kabuklarını.
Evet.
Ya yemeye çalışıyorum, ağzımı açamıyorum o kalınlıkta.
E bizim bahçede getirirsen incesini getiririm, kalınını getirme.
Kalın oldu mu? Yenmiyor. Yarısı çöpe gidiyor. Ziyan oluyor.
Çöpe gitmez gitmez komşuya da verirsen. Belki bir tane gariban, belki bir tane gariban sevi, bir tane gariban belki sebeplenir, ona da verirsen.
E, komşu her gün. Efendim?
Ama hepsi sana olur mu? Sen niye hepsini yiysen?
Ya hepsini ben yemek istiyorum ama nasıl olacak ki?
Sen de açsın. Sen nasıl doyuracaksın? Sen herhalde her, her türlü açsın.
Açın işte ben ya ben yemek yemeyi seviyorum. Ben mesela evet mesela bak ben İskender yerim, tam yerim, büyük yerim.
Yemek yemeyi seviyorsun. Şimdi sen patlıcan demiş ki sana patlıcan kebabı yaparız. Onu da yersen.
Abi bir ara buluşalım, yap, yap istersen.
Sana patlıcan kebabı da yaparız.
Köfte de yapar mısın bana?
Adam var.
Ay geliyorum. Çiğ köfte de yapar mısın bana?
Çiğ köfte yaparım ama acı olur. Yiyemezsin.
Ya acı daha güzel. Zaten çiğ köfte dedim mi acılı olur. Değil mi dayıcığım?
Sen ye.
He?
Dayı da yer. Çok güzel olur. Bir ortam yaparız ya. Uyar mı sana Hasanoviç?
Sen acı yeme. Acı yedin mi sıkıntı.
Ben yiyeyim. Ay aslında buluşalım bir ara dayı sen ben. Hem çiğ köfte hem patlıcan şeyi falan yaparsın. Otur yemeğimizi yeriz, eğleniriz, gezeriz, dolaşırız. İstersen tabii Hasanoviç.
İyi olur, iyi olur. Yaşı kaç?
Hem sana yaşım yirmi dokuz.
Dokuz. İyi. Hem tanışmış da oluruz.
Aynen aynen. Hem birbirimizi görmüş oluruz. Bayağıdır dayıyla da takıp görüşemiyorduk zaten realde. Hem onunla da bir çay kahve içmiş oluruz.
Ben de
Gerçek adam lo.
Aa, ay evet gerçek adam. Ay canımı nasıl yedi ya? Milton Brava mıdır nedir?
ben se, ben seni düşmana yedirmem ki.
Hmm, thank you bu arada. Ay adam mı var?
Aldım aldım.
Korktum.
İyi.
Dayı korkma. Ya bana M dört lazım bu arada.
Ben vereyim sana.
Vallahi iyi olur. Aha, tamam.
Gel vereyim sana gel.
Geldim, ver bana. Ay thank you. Ay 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 her şeyini verdi bu ya.
Ben sana her şeyi veririm.
Ver ver. Ay var mı? Bir şey var mı? Pet pet kit kit hayatım.
Ah.
Evet thank you. Ay yoktu zaten. Aa şey var mı? El bombası var mı? El bombası.
Var, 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 var.
Evet, evet. Ay ay ay. Ay şu evin üst katında adam var sanki. Bir gider misin şu katta?
Gideyim.
Ay dikkat etme. Ay adam vurmasın. Bekle orada. Bekle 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 bekle. Adam bomba atıyor sana aşkım.
Atar. Ah.
Aşkım adam var. Kal orada kal orada. Kal orada.
Kaldım, kaldım, kaldım.
Kal orada. Kal orada bekle. Adam bomba atıyor sana. Ölme sakın. Yokmuş ya pardon Soyman. Dayıcım buluşuyoruz mu? Bu arada.
La adam geldi, adam adam gerçek adam.
E,
Yolda geliyor.
Nerede?
Yoldan yoldan.
Ay, ay bana sıkıyor. Ay bana sıkıyor.
Kör oldum la.
Ay Hasanoviç vurur vurur.
Kaçın kaçın.
Ay Hasanoviç vursana. Hasanoviç. Alo.
Dur vuracağım. Dur vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Ay, hadi vur artık şunu.
Kaçtı, kaçtı, geriye kaçtı.
Geriye mi kaçtı? Gidelim.
Ee,
Help, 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 help.
Ay sen dayıyı kurtar, dayıyı kurtar, dayıyı kurtar, dayıyı kurtar.
Help.
gidiyorum, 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 gidiyorum.
Hasan, help.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ay bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. İmdat. Hasanoviç. Ay, ay inanmıyorum.
Hasan, help.
Ay.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dayı geliyorum, kurtaracağım. Geldim, geldim, geldim.
Hadi ya dayımı kurtar. Saçını başını yonacağım senin. Ay dayım, dayım düştü ya.
Aa, ben de düşürdü.
Hmm. Ay ö- dayıyı kurtaramadım, beni de kurtaramadın.
Aramadık.
Mu bence? Bir kişi daha alalım dayı. Ay isterseniz bakın ölüyoruz. İsterseniz bir kişi daha çağırın, oynayalım. Dörtlü yapalım. Siz çağırırken ben de bir sesi kapatayım. Bir beş dakikalığına çayımı alıp geleyim isterseniz.
Benim bir arkadaşımın kızı var. İstersen onu çağırayım eğer ka- kabul ediyorsanız çağırayım kendisini.
Evet. Olur. Yok. Ben de bir çay alıp geliyorum.
Yani çağırıyorum.
Hasan nerede?
Gelir şimdi.
Sevdin mi Cansu'yu?
Sevdim, sevdim. Arkadaşı çağırıyorum ama gelir herhalde.
Bu mu?
Ha, o da he, aleyküm selam.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum abi.
Takım tamamsa başlatıyorum.
Başlayabiliriz. Tamam.
Okey. Neskuk senin ismin ne?
Tuğçe abi.
Ha Türkçe Türkçe. Memnun oldum. Benim adım da Cemşit.
Ben de memnun oldum Cemşit abi.
Senin yaş kaçtı?
Benim yirmi iki abi.
Ha, iyi.
Cansu benim arkadaşımın kızıdır.
Cansu sen arkadaşın kızı nasıl oluyor?
Evet.
Cansu benim arkadaşım.
Alo.
Sanırım o Cansu'yla beni tanıştırmak istedi.
He, pardon.
Evet Cansu öyle.
Baboş'un devreleri yandı Cansu'yu gelince. Ben hemen geliyorum. Kafa yemiş lavuk.
Çayımı da koydum. Ay nereye atlıyoruz?
Cansu geldi mi?
Evet geldim geldim buradayım.
Çay.
Çayımı koydum geldim.
Sen, afiyet olsun, afiyet olsun. Sen hoş geldin.
Gel beraber olsun. İndirecek misin bu arada bizi?
Cansu seni Tuğçe ile tanıştıracaktım da. Benim
Ha iyi. Tanışırım, sıkıntı yok.
benim arkadaşımın kızı.
Merhabalar.
Merhabalar Tuğçe. Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ha, ben deyim. Oyun oynuyorum, takılıyorum. Nasıl olayım vallahi can sıkıntıdan oyuna kapıldık gece gece. Ay Hasanoviç, bana silah bulur musun?
Efendim.
Silahım yok.
Bulurum. Gel vereyim.
Ay bul bana. M dört olsun. Ne vereceksin bana? Ay, sen gel. Ben mi geleceğim? Bir hanımefendi mi gelecek ayağına? Pardon da.
Ben geleyim mi?
Evet sen gel. Ay, sıkmayın mermiler boş gitmesin. Bana lazım. Adam vuracağım. E, geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum.
Çabuk ol ama. Sıkıldım. Adam vurmaya lazım.
Be
Tuğçe nerelisin? Yaş kaç bu arada?
Evet, Nevşehirliyim, yirmi iki yaşındayım. Sizin?
Ay, ben de yirmi dokuz yaşındayım.
Azerbaycan göçmeniyim. İstanbul'da oturuyorum. Ay babuş bana M dört dedim ama şey bulamadım mı? M dört, M on altı A dört getirmişsin.
Bulamadım, A K M'yi de verebilirim. Sen ne istersen ben veririm.
A, A K M var.
Sen ne istersen ben veririm size.
Heh, ver. A K M. Ver ver. Ver diye ver. Bana bir. Hadi bin aracıma bin. Ver diye ver.
Ve
Ay bu- onları bana salın. Ay vurmayın, vurmayın. Rica ediyorum vurmayın. Hasanoviç. Hasanoviç bana salar mısın? Vurma, vurma.
saldım saldım.
Ay niye vuruyorsun? Neyi saldın? Ay inanmıyorum.
Sana sana her şeyi saldık.
Ay ya var ya Hasanoviç. Ya arkadaşına kızına söyler misin? Leşlerimi çalmasını rica ediyorum. Bak sinirleniyorum.
Ama benim de kardem düşüyor. Vurmak zorundayım. Kusura bakmayın.
Ay burada bir hanımefendi var. Düşmeyecekse bu hanımefendinin kadesi düşmüşsün. Çok rica ediyorum.
Buradaki tek hanımefendi benim ama
Can, bot, botları Cansu'ya salın.
Derken pardon. Bak duydunuz, duydunuz.
e, derken derken e, çok özür dilerek söylüyorum ama siz trans değil misiniz?
Hasanoviç'i duydunuz bu arada. Hayır, ne transı?
Sizden ricam Cansu'ya salın. Hanımef- Hanımefendiye salın.
Ben bir doksan boyunda, bir doksan boyunda yetmiş iki kiloda avradım bu arada.
Avratsınız.
Evet, karıyım.
Anlıyorum.
Ne anladın? Ne çıkardın buradan mesela şu an? Hasanoviç bana ne demek istiyor?
Sizin trans olduğunuz gayet açık.
Hasanoviç bu ne demek istiyor?
Ne demek istediği?
Evet bana ne demek istiyor şu an?
Nasıl yani sen trans değil misin?
Ay ne transı be? Hasanoviç bu bana ne diyor?
Transit nedir ya?
Yani Hasan abi senden bir farkımız yok.
Farkınız yok derken
Yani abi cinsiyet olarak hem cinssiniz.
o transit mi oluyor? Ne oluyor?
E, birliktesiniz yani abi berabersiniz hem cinssiniz. O da senin gibi erkek.
Ne? Ne erkek ya?
Erkek tabii abi. Anlamıyor musun sesinden?
Yani anlayamadım. Transit zannettim. Ne transiti? Ne erkeği? Sabahtan beri bu bizi mi yiyor ya?
Yani üç numara koskocaman adamla dalga geçmeye utanmıyor musun? Baban yaşında adam ya.
Pardon.
Bir de pardon diyor.
Bir saattir o bana yürüyor bu arada.
Ama o senin ne olduğunu bilmiyormuş.
Fark ederse kahroluyum. Beni seviyorsa umurumda bile olmaz bu hayatta.
Bak.
Artık benim o.
Sana fark etmez, bize eder.
Ne gibi pardon?
Ne ne gibi yani abimin seninle ne gibi bir işi olabilir ki? Burada adamla dalga geçiyorsun ya utanmadan.
Ay, ay bir, ay bir susar mısın?
Seviyesiz.
Hasanoviç.
Terbiyesiz. Ben, benim gururumla oynadın.
Hasanoviç.
Dayı bunlar ne diyor ya? Transit mransit ne diyor? Ben anlamadım ya.
Ya transit erkekten karıya dönüşen dönmelere deniliyor. Yani Cansu bir transit.
Dayı bu ne ya? Sabahtan beri benim gururumla oynadı ya. Bu ne? Sen bunları nereden getirdin ben karşıma çıkardın?
Niye?
Çok sinirlendim dayı. Bu ne ya?
Niye kardeşim, bunlarda insan olmaya hakkı yok mu?
Ya bu insan da sabahtan beri canım cicim diyor.
E sen de dedin.
Sesi aynen var. Ya ben çok kırıldım ya.
Ben yani çok sinirlendim yani. Bir tuhaf oldum. Kendimi kötü hissettim ya. Erkekten. Cansu, sesim geliyor mu Cansu?
Aa,
Ulan sesim bile acayip ya. Seni korkutuyor ya.
derken de,
Sabahtan beri sen benim niye, benimle niye gururumu oynadın ya? Söyler misin?
tabii söyleyeyim. Hani ben sana demiştim ya.
Erkek.
Ya bir sus sesini kes de beni dinle. Artistik yapma şimdi bir beyefendisin anladık. Hani evlenmek istiyordun benimle ne oldu? Hani tanışmak istiyordun ne oldu? Şimdi ne oldu da döndün hemen dönekler gibi? Sen de mi transit olacaksın benim gibi? Aa, dur bir tabii.
Ben olmayacağım. Sanki elime patlıcanı vereceksin.
Ay dur bir dinle. Dur bir dinle. Sakin ol önce bir. Dinlemeyi öğren.
Ben, sa- ben sakin olamam.
Erkekliğin. Ay beni dinleyeceksin ama.
Ver, vereceksin elime patlıcanı.
Anlatacağım.
Neyi dinleyeceğim seni? Ben seni istemiyorum.
Hani sen gelecektin, hani sen gelecektin patlıcan kebabı yapacaktın ya benim buraya.
E, patlıcan kebabı yapacaktım ama sen elime patlıcanı vereceksin. Ben istemiyorum. Tra transit mransit istemiyorum.
Evet doğru bildin. Dur bir dakika dinle beni şimdi. Zilliliği bırak beni dinle bir. Zilliliği bırak beni dinle. Arkadaşının kızı geldi buraya. Şimdi nazik ol önce. Bir bayanda konuşurken nazik konuş önce tamam mı?
Ben, ben, ben az
Ağzını cart diye yırtarım senin. Dinle beni. Dinle beni. Ağzını cart diye yırttırtma bana. Saygılı ol biraz. Karşında bir bayan var. Tamam mı?
bayan, biz bayan görmedik.
Bayan.
Cücüğü olan bayanı ilk defa gördük. Allah sana bela vermiş, Allah sana çocuğunu olmuş. Nereden çıktı dayı bu ya? Bu nereden başıma musallat oldu ya sabah akşam akşam ya?
Terbiyesiz.
Allah tansiyonum fırladı benim ya.
Ay beter ol. Erkek millet değil misiniz? Hepiniz böylesiniz.
Ya sabahtan beri gururumla oynadın, erkek milletiymiş. Ulan sen bayandan dönme.
Ne erkekten dönmeyeyim. Var mı itirazın?
Allah, ulan sesi bile insanın tansiyonu yükseltiyor ya. Bu ne ya?
Ha, benimle tanışıp dayı dayı sen ben buluşup çay kahve içip çiğ köfte yoğuracaktın bize.
Akşam akşam strese girdi.
Ondan sonra patlıcan kebabı yapacaktın bize kalınlardan böyle. Ne oldu da şimdi değiştin? Niye dönek oldun?
O kalın, o kalınlardan sende de var. Ben sana vermeyeceğim. Ben vereyim ondan sonra sen de, sen, sen de vereceksin.
Ay vermezsen ver. Ne vereceğim ben sana mesela?
İstemiyor. Ulan dönmezsin ya. Allah bela vermiş. Allah bela vermiş.
Ay dikey tutama olan var mı?
Var var. Ben senin eline vereceğim.
Verir misin bir? Ver ver. Bekliyorum.
Ya, ya Allah cezanızı versin.
Gel. Ben de sana geliyorum.
Nereden çıktınız ya? Bu ne ya? Dikey çomak verecekmiş. Bu ne verecek ya? Ulan sabahtan beri ya. Bu ne ya? Tansiyonum yükseldi benim ya. Oy, oynama hevesim bile kalmadı ya. Nereden çıktı ya?
Aşkım bak ben döşemeciyim bu arada. Mesleğim döşemeci. Hastane hastane bahane.
Ya sen ya döşemeci möşemeci bizden uzak ol ya. Bu ne ya? Sabahtan beri bizim evlenmeye niyetimiz vardı. Çıka çıka sap çıktı. Allah bela vermiş sana. Allah bela, Allah senden çocuğunu almış. Bu ne? Bomba da atıyor. La bu ne ya?
Al sana bir bombe. Kahrol düşman.
Bu bombayı ağzına sok. Göt sok. Her yerine sok. Terbiyesiz. Bu akşam nereden çıktı bana?
Sen terbiyesizsin.
Ya ya dayı bu nereden çıktı ya? Ya dayıcım bu nedir ya?
Lubunya seni.
Tamam canım, yanlış anlaşılma var ya.
Erkekten ol. Ya dayıcım bu ne ya?
Bu erkekmiş ya. Bayan zannettim. Sabahtan beri gururumla. Patlıcan matlıcan diyor. Patlıcan kebabı diyor. Elime verecek. Bu ne ya?
Tamam muhatap olma sen lan, olur bitsin Allah Allah.
Muhatap olmuyorum ama bo- bomba atıyor, şey atıyor.
E bir kere sen o tavizi verdin.
Yani
Canım dedim, bebişim dedin.
canım be bebişim çıka çıka sap çıktı. Ben nereden bileyim?
Ya abi ben daha fazla bu saçmalıkla uğraşamam ya. Ben quitliyorum gerçekten. Oyun oynamaya girdik. Boş muhabbet dinlemeye değil.
Dayı bu ne ya? Arkadaşımın kızı çıktı ya. Bunun yüzünden rezil ke rezil kepaze oldum ya.
Niye?
Yani böyle ya bu Cansu mudur, Masum mudur, erkek midir, dönme midir, terbiyesiz, ahlaksız.
Benim suçum yok ki.
Benim gururum oynadı. Arkadaşımın kızı koyut yaptı. Ben de çıkacağım.
Ay git peşinden git aman aman. Aman git peşinden git koş.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Allah senin cezanı vermiş.
Ay, ay fazla durdum bile.
Küfür et.
Şerefsiz, şerefsiz. Korku, kaltak. Erkek kaltağı mısın, kadın kaltağı mısın? Ben anlamadım ya. Vallahi ben de koyut yapıp çıkacağım ya.
Ay Lubunya.
Allah Allah seni bildiği gibi etsin.
Git.
Ben sana bir şey demiyorum.
Ay git Lubunya.
Aa ben gidiyorum.
Lubunya artık.
Aa koyut ediyorum.
Lubunya. E quit et Lubunya seni. Aa.
<laughs>
Nasıl? Ay dayı var ya nasıl kaçtı var ya.
Oğlum normale dön lan.
Ay dönemiyorum ama. Saatten sonra böyleyim ben de.
<laughs> Bana bak bana. Yalnız kız kız çok şaşırdı ya.
Ay bakıyorum da. Ha vallahi dayı ya. Kıza acıdım. Dayıyı boş ver de kıza acıdım ya.
Ya o kız gelmeseydi var ya biz bunu var ya neler yapardık buna da. Ya ben bunu dün tanıdım ha. Bakma yakın bakın dediğine ha. Biz buna dün tanıştık. Bu biraz çok iyi davrandım ben buna.
Ha?
Ben normalde bunu denk getirmiştim. Video çekiyordum. Yarıda bıraktım videoyu. Aklıma sen geldin. Dur dedim Behzat'ı arayacağım. Behzat gelsin.
Dayı, dayı iyi yaptın da bu çiftliği mifliği var. Ben bunda neler yapardım var ya o kız gelmeseydi.
Yapacak bir şey yok.
Patlıcan, matlıcan, hıyar, salata, domates vesaire, carçurt.
Ya ya kız anladı zaten.
Üf.
Kız anladı. Kız anlayınca o da işin rengi değişti.
O kız işi bozdu dayı maalesef. Bir dahaki sefer artık.
Yapacak bir şey yok. Yenilere çalışacağız. Yenilere.
Yeni kurbanlara.
E, e sen de uzun zamandır yoksun oğlum. Millet seni sorup duruyor diye.
Hadi be. Ay artık senin yanındayım dayıcığım.
O. Oğlum bak düzgün konuş da bari benim yanımda yapma kıvrak.
Bırakmayacağım.
Ananı arvadını.
Ay ne yapayım? Aha adam. Aa, tamam. Lan dayı yine mi? Her videoda aynı şekilde ölüyoruz seninle.
<laughs> Hadi çıkak hadi.
Vallahi billahi. Aç aç.
Ula bu kıvrak nereye gitti? Ulan bir veda etseydik lan insanlara. Dangalak. Evet sayın seyirciler. Bu çıktığına göre ben de takımdan çıkayım. Babuş'tan o diğer kız da çıkmış. Ben onların gönlünü alırım. Serinin devamını ara sıra yapacağım, haberiniz olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yalnız yarın iki aydır planladığım Abidin üzerinde bir kışkırtma var. Tamı tamına iki aydır planlıyorum. İnşallah var ya istediğim gibi bir şey çıkar. Gülmekten yarılırsınız. Hatta belki de ağlayabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek üzere.